böyle bir şey, acayip bir şey. Sen kalk koca elinde, ko koca elinde beş tane gol ye, teknik direktörünü kovala, yenisini Avrupa maçından üç gün önce göreve başlat. Ama depreme ve artçılara rağmen Avrupa'da tur atla. Olacak şey değil. Olursa da ancak Türkiye'de oluyor. Ama oldu. Galatasaray inanılmazı başardı. İşte Ali Samiyen'de olanların çıplak gözle, ekran başındakilerin Desmart'tan izledikleri o anlar futbolun acayip bir şey olduğunu ispatlayan dakikalar. İşte futbol böyle bir şey. Acayip bir şey. Bir stadı hem yas evi hem düğün evi yapan bir şey. Çıldırtan bir şey. Bordo'daki maç 0-0 bitmişti. Galatasaray'ın dün gece galip gelmesi gerekiyordu. Bordo, Ali Samiyen'e geldi, maç başladı. Ama Galatasaray'ın maçın başladığından haberi yoktu. Galatasaray o golü yiyince maçın başladığını anladı. Anlayınca da asılmaya başladı. Asıldı ama işi zorlaşmıştı. Cimbom'a artık iki gol lazımdı. O sırada Ali Samiye'nin kale direkleri de her nedense Bordo'yu tutuyordu. Orta sekti, vuruş, direkt döndü. Saat dediğine hükmedemezsin. Dur şu dakikada bir iki gol atayım sonra yine ilerlersin diyemezsin. O bildiğini okur. Samiye'ndeki de öyle yapıyordu. İlk yarının bitmesine şurada 3-5 dakika kalmıştı. Kalmıştı ki... Arda yine de Bordullulardan yanaydı. 1-1 onlara yine yetiyordu. İlk yarıyı böyle bitirmek istediler. Maçı Bülanti'ye aldılar. O sırada rölativite kurallarını alt üst eden bir şey oldu. Top Kivel'in sol ayağına geldi. Kivel neredeyse evinin salonundan kaleyi gördü, vurdu. topun nereye gittiğini gördünüz mü? Bordolular göremedi de o bakımda. İlk yarı böyle bitti. Maç değil. Maç sanki 65'te bitti. O dakikada Arda bir tane daha yazdı. Artık tribünlerde sevinç, kulübede sevinç vardı. Galatasaray rahatlamıştı. O rahatlık suratlara yansıdı. Orta Arda'nın golünden sonra Galatasaray maçı bitirdi. Suyunma odasına indiler, eve gittiler. Ama Bordoğullar İstanbul'da ikamet etmediklerinden sahada kaldılar. 73. dakikada da memleketlerine iyi haberi yolladılar. Galatasaraylılar apar topar geri çağrıldı, sahaya sokuldu. Onlar daha dur ne oluyor iki dakika ısınalım derken olan oldu. Olurdu tabii. Fransızı, Fransız'ı Galatasaray'ın gözünün yaşına niye bakacaktı ki? <laughs> <laughs> Samyende resmen bir Bordo Destanı yazılıyordu. İyi de Samyende geçerli resmi dil Türkçeydi. Yani başka dilde eğitim de olmazdı, destan da yazılamazdı. Samyan Anayasasına aykırıydı. <laughs> İşte bu gerçek. Maçın başından beri doğru dürüst iki satır düzgün yazamayan Sabri'nin aklına o anda dank etti. Top kendisine doğru geliyordu. Dunk diye vurdu. Olanlar oldu. Ali, ne 3 dakika için. Bir daha düştüler. Mükemmel. İştahla Polat. Samilen Destanı bu golle Fransızcadan Türkçe'ye döndü. Destanı tüm sarı kırmızılılar bir arada yazdı. Cimbom dün gece Avrupa'nın ilk 16'sı içine girdi. 8'e girmek için Hamburg'la mücadele edecek. İlk maç 12 Mart'ta kurbette. İkincisi burada. Galatasaray yoluna devam edip turları geçerse o turların sonunda finale kalırsa finalde gurbet ellere gitmeyecek. 20 Mayıs'taki final için bir yol yapmayacak. Artık vapurla mı olur, birinci köprüden mi olur sadece karşıya geçecek. Bir destanda Saracoğlu'nda yazmaya çalışacak. Oradaki resmi dil de Türkçe.